Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yani elma en iyi kanalına daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim teşekkür ederim. Bugün sizlerle bir video daha çekiyoruz arkadaşlar. Evet, video atmaya devam ediyorum ama bana soracaksınız ki neden hep Minecraft videosu atıyorsun? Çünkü arkadaşlar manitalar Minecraft oynayan erkeklere bayılır. Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle efsane bir mod daha oynayacağız. Evet, Minecraft ama öldürdüğüm her şeye dönüşüyorum. Evet, sadece öldürdüğüm şey ve ben nerede başladım lan oyuna? Niye etrafta ağaç yok, hiçbir şey yok? Orada ağaçlar, oraya gidebilirim. Bir adanın orta... Ve ben niye toprak kırıyorum? Açıklaması yok. Diyebileceğim tek şey manitalar toprak kıran erkeklere bayılır arkadaşlar. Aa dur, balık var. Acaba balıklara dönüşebilir miyim? Balık, bay balık, sen Batuş'un arkadaşı mısın? Ölsene balık. Lan! İlk olarak bir balık öldürdüğüm için balığa dönüştüm ve etrafımda zombi sürüsü var. Ah ne oluyor? Ve suyun altında nefes alabiliyorum. Hızlı da yüzebiliyorum. Ama balık olarak başka bir şey öldürmem lazım dönüşmem için. Of çok zor ya. Ben niye balığa dönüştüm ki? Şimdi suyun dışında nefes alamayacağım. Ve gece oldu. Burası da mı bir ada yoksa? Lan ne oluyor? Şuna bakın. Balık olarak ağaç kırıyorum. Ah hayır, odun kırmam lazım. Nefessizlikten ölemem. Manitalar odun kıran erkeklere bayılır ama nefes almam lazım. Oh tamam. Ve arkadaşlar daha fazla mod gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarda hangi modları çekmemi istiyorsunuz, hangi datapack'leri çekmemi istiyorsanız bana belirtin. 3 tane odunum oldu. Biraz daha kırmam lazım. Eğer bir tane daha kırarsam kendime kılıç yapıp o suyun altındaki canavara dönüşebilirim. Balığa dönüşmek mantıksız mıydı bilmiyorum. Lan orada ne var? Ha, onların evi. Lan şuna bakın, balığım. Lan balıklar öyle ses çıkarmıyor ki, pardon. Bilmiyorum arkadaşlar işte. Kendime bir kılıç yaptım. Tam kendime bir kılıç yaptığıma göre artık o zombilerden bir tanesini öldürebilirim. Dur şunları öldüreceğim. Aa, Yunus öldüreceğim. Kusura bakmayın Yunuslar. Evet, senin sayende hızlı yüzüyorum evet. Ama seni öldüreceğim çünkü canım fazla. Lan Yunus oldum ama canım dolmuyor. Şu an bir Yunus'um. Ama hala suyun dışında hiçbir şey. Bunları da alabiliyor muyum bilmiyorum ama şunları öldüreceğim. Öldürmem lazım. Hadi öldürüp sana dönüşeceğim. Keşke çok zengin bir iş adamı öldürüp onu dönüştürebilsem yani kendime. Lan şimdi zombiye dönüştüm. Acaba suyun altında, suyun dışında nefes alabiliyor muyum? Evet, alabiliyorum. Tamam, o zaman buradan biraz uzaklaşalım. Ve en son ne öldürdüysem ona dönüşüyorum. Başka hiçbir şeye dönüşemiyorum. O yüzden öldürdüğüm şeye dikkat etmem lazım. Bu şekilde yine oyunu bitireceğiz. Birazcık bana yemek lazım arkadaşlar. Al, bug yaptım oyunda. Hayat ileri. Şuraya gidelim. Belki burada yemek falan bulurum. Açlıktan ölüyoruz. Aa, orada bir at var. Aklıma muhteşem bir fikir geldi. Oraya gitmem lazım. Hayır, orada iskeletler var. Oraya gidemem ben. Sabah olana kadar yüzmem lazım. Acaba evlerinde hiçbir şey var mıdır? Biraz evlerini yıkalım. Çünkü ben bir hırsızım. Hayır değilim arkadaşlar. Sadece sizin kalbinizi çaldım. Lan dur. Aa sandık. Lan buğdayı ben ne yapayım? Aa 3 tane buğday. Ekmek yapabilirim. Ve suyun altında nefes alıyorum. Dışında da nefes alabiliyorum. Ekmek canımı doldurmaya yeter umarım. Çalışma masasını almakla uğraşmayacağım. Canım dolmuyor. Aa burada bir ev daha var galiba. Aa doluyor. Hadi bir daha ekmek ver. Olta, balta, buğday çok iyi. Bakın ben bir şekilde yolunu bulurum, hayatta kalırım. Mesela suyun altında hızlı kazabiliyor muyum? Lan çıksana. Ha. Aa nereye bakarsam oraya gidiyorum. Ekmek yiyelim. Evet. Yok, suyun altında hızlı kazamıyorum, bu kötü. Ama şu eve de bakacağım. Denizin içinde balık tutalım, değil mi? Çok mantıklı. Tutabilir miyim lan acaba? Bakalım.
Lan tutulmadı. Ha, burada bir sandık daha var ve üstü kapalı. Evet, kesinlikle video dışında içerisinde özel eşyaları koymadım. Bakın size söylemiştim. Tek bulduğum şey buğday oldu. Ve hazine haritası. Hazine bulmakla uğraşsam mı? Hayır, uğraşmayacağım. Neyse, canım dolduğuna göre buradan gidebilirim. Acaba sabah oldu mu? O Enderman! Lan ne oluyor? Ha, beni aşağı çekiyorlar. Bebek zombiyi öldürmek istemiyorum çünkü ona dönüşürüm. Hiç iskelet yok değil mi burada? İskeletler beni görmesin. Creeper, hayır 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 hayır. Enderman gel. Enderman gel. Balta daha iyi vuruyor. Lan niye bana saldırmıyor Creeper'lar? Evet, saldırıyor. Lan suya düştü. Hayır. Patlama patlama patla. Enderman gel gel gel. Gel gel, suya düşme, suya düşme. Lan Enderman oldum ve suda canım gidiyor. Hemen başka bir şeye dönüşmem lazım. Hayır, ölemem ölemem ölemem. İnek bile olur. Of, son saniyede örümceğe dönüştüm. Arkadaşlar yarım kalbim var ve suyun altında örümcek olarak gidiyorum. Bu oyun niye böyle oldu? Bir yemek daha yapalım. Hayır hayır, sen bana vurma, sen bana vurma. Uzak dur, uzak dur. Lan burada çok güzel şeyler var. Hayır. Oh, yarım kalbim vardı ve boğuluyordum. Tek yerdim. Uf, şu an ömrümün geri kalanını bir orada ne var lan? Örümcek olarak geçireceğim ama orada ne var lan? Bilmiyorum. Ama orada ne var lan? Hayır, oraya bakmayacağım. Hemen kendime ekmek. Arkamdan zombi vurmasın. Oh tamam. O duvarlara tırmanabiliyorum. Evet ve dönüştüğüm şeylerin özel güçlerini alıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Arkadaşlar sabah olana kadar bekledim ve geri geldim. Evet, chatte yazan şey size aldırış etmeyin. Video çekmeye çok zamanım yoktu arkadaşlar, o yüzden. Biliyorsunuz ki her gün video atıyoruz. Ama benim buralardan gitmem lazım. Aa, Creeper'a dönüşeyim. Hayır patlama. Hayır ya, yemeğim de yok. Bari balık tutmayalım. Tutmayalım. Ah! Hayır hayır hayır, yarım kalbim var. Lan niye böyle oluyor? Odun kazıyorum çünkü oduna ihtiyacım botu yapıp kaçacağımdan değil. Mantar odunu kazana bayılır. Yarım kalbim olduğu için heyecanlıyım arkadaşlar. Ha, Ender Pearl'üm var şimdiden, çok iyi. Daha önce hiç videoda böyle bir şey vermediniz değil mi? Hayır, onu kazmak mı ölmek mi? Son anda karar verdim, iyi oldu. Bota binen örümcek. Çok iyi değil mi? Normal dünyaya gitmem lazım. Ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Yine odun kırıyorum ve yine bir adaya geldim bu arada. Hayır hayır. Ah, düşerek ölürsem kötü olur. Örümceklerin yükseklikten düşünce hasar almaması lazım. Spider-Man'in yükseklikten düşünce canı gitmiyor. Hiç domuz falan yok mu? Hiçbir şey yok mu ya? Durun, orada bir kara parçası var. Bana artık gerçek bir kara parçası ve yemek verir misiniz diyecektim ki. Evet, burası gayet büyük gözüküyor. Ama acaba burada hayvan var mıdır? Durun, geldik arkadaşlar. <coughs> Ve arkadaşlar <coughs> çok hastayım. Lütfen like atın. Diğer YouTuber'lar gibi değilim. Her like'tan bir TL kazandığımı samimi bir şekilde söylüyorum. Bana like atın ki kendime ilaç alabileyim. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Orada ne var? Hayır, oradan uzak dur. Mızraklı mıydı? Hayır. Bana yemek bir şey, yiyecek bir şeyler lazım. Lan buraları bulmuşum bile herhalde. Ama hazine kim yapsın? Örümcek kollarımla hayatta kalıp yemek arıyorum. İskelet sesi duydum. Yerin altındalar. Yerin altında. Ah, tavşanlar. Kıpçaklar. Aa, köy sandım orayı. Tavşan eti güzeldir. Gel yavruyu öldüreceğim. Hiçbir şey vermeyecektim ama yine de öldürdüm. <laughs> Çok eğleniyorum. Ben kötü bir insanım arkadaşlar. Lan az önce tavşanı öldürdüm ve tavşana dönüşmüşüm. Hayır, tavşan olarak yaşamak istemiyorum. Eğer düşersem ölürüm. Düşersem gerçekten ölüyüm.
Lan ineğe dönüştüm galiba. Evet, inek oldum. Ama hepinizi öldüreceğim. Çünkü bana yemek lazım. Hala yarım kalbim var. Kömürüm var ama Allah'tan. Durun şimdi bir çalışma masası daha. Ondan sonra bu. Ondan sonra kendime kazma yapıyorum. Sonra taş kazıyorum. Unutmayın 9 taş bütün araç gereçleri yapmaya yeterli. Sence yeterli mi editör?
Nasip de varsa.
Evet, bence de. Kazma yapalım. Tam daha hızlı taş kazıp kendime bir fırın yapabilirim. İnek olarak yaşıyorum ya. Tamam, artık fırın yapabilirim. 6 tane etim var ve daha fazla inek öldürmeye devam edeceğim. Oh be, yemek sonunda. Tamam, artık karnımız doyduğuna göre. Lan tavuk. Lan tavuğa dönüştüm. Ama artık yüksekten düşünce hasar almayacağım ama 2 kalbim var. Yani ölmeden önce yüksek kalpli bir şey öldürmem lazım. Kendimize kılıç da yapalım. Niye kılıç olmuyor? Ha dedim, ben mi oyunu unuttum. Ondan sonra bir de kürek yapalım. Hep kürek yapmıyorum diye bana küfür ediyorsunuz. Ama erkek adamların küreğe ihtiyacı olmaz arkadaşlar. Ama ben de bir kürek yaptım. Tamam, her şeyimi alıp buradan gidebilirim artık. 9 tane etim var. Lan uçuyorum. Tamam, o kadar da değilmiş. Canı yüksek bir şey öldürmeliyim. Sonra madene ineceğim. Ben zaten o taraftan geldim. Şunları kazalım. Çünkü oyunun sonunda ok yapmaya ihtiyacım olacak. Ha, koyun veya domuz. Acaba hangisinin canı daha fazla? Domuzun 5 kalbi var. Domuzları da öldüreceğim çünkü yemek lazım. Koyunun 4 var. Önce koyun öldüreceğim. Lan şimdi koyun oldum. Domuz öldüreceğim. Lan şimdi domuz oldum. Muhteşem. İyi, domuz olarak hayatıma devam edebilirim herhalde. Keşke normal bir... Aa, aşağıda iskelet var herhalde. İskelet öldüreceğim. Evet, gel buraya, gel buraya. Beni vuramazsın, beni vuramazsın. Evet, iskelet oldum. Ama gün içinde yanıyorum muhtemelen. Yanmaya gerek yok. Şu an gece sayıldığı için yanmadım. O demir. Biraz demir kazalım. Tamam güzel, biraz kömür de mi alsak? Lava olta atacağım. Hiçbir şey olmadı. Ah, ne oluyor? İskeletin boyu uzun sanki bir tık normal karakterden. Kendimize elmas arayacağız. Tam meşale de yapacağım siz karanlıkta kalmayın diye. Aa, demir. Bir süremde. Peki eğer yarasayı öldürürsem? Ama yarasanın canı çok az ya. Muhtemelen uçabilirim ama canı çok az. Bir sürü demir daha. Biraz daha bulursam kendime zırh yapacağım. Burada ne var? Lav var. Demir yok. Lan lav gölü buldum. Elmas da vardır %100. Önce demir kazalım biraz daha. Değişik şeylere dönüşmek istiyorum. Elmas var mıdır acaba? Böyle kazarak elmas bulabilir miyim? 18 demirim olmuş. Biraz daha bulup. Aa, Creeper. Ben Creeper olmak istiyorum. Hayır, yanma yanma yanma. Son vuruşu ben yapacağım. Hayır ya. Hayır. Creeper'ı öldüremedim. O biraz daha demir. Daha fazla demir yok. Bunları pişireceğim. Neden bir şey daha yapmıyorum fırında? Biraz da taş kazalım. Bloğumuz bulunsun. Birazdan nether edeceğiz. Hızlı oldu. Biraz daha taş kasktan sonra kendime ilk olarak bir kask değil, ilk göğüslük yapmak istiyorum. Biraz da dolarken biraz daha bir şeyler arayalım. Aa, demir. Yarasayı öldürsem mi acaba? Aa, demir. Yarasayı öldürsem mi acaba? Hayır, edit hatası yoktu. Aynı şeyi iki kere söyledim. Aa, fırınlar bitti herhalde. Ve bir sürü demir çıktı. Hem de bayağı çıktı.
Hem de bayağı çıktı. Demirlerle istediğim her şeyi yapabilirim. Önce bunları pişirmem lazım. Ve arkadaşlar videoyu izleyenlerinizin çoğu kanala abone değil. O yüzden kanala abone olursanız sevinirim. Çünkü her gün video atıyorum ve şu an ekranda çıkan yerden Instagram'da takip edebilirsiniz. Bana mesaj yazabilirsiniz. Çoğunuza cevap veriyorum. Şimdi kendimize bir zırh yapalım. Evet, demir setim oldu. Pantolona da ihtiyacım var ama bunları yaparken etrafa biraz daha bakmak istiyorum. Şunları da kazayım. Hatta bir fırın daha yapıp yemek pişireyim diyeceğim. Zaten o bitti. Bunlar bitti sayılır. Tam güzel. Kendime bir pantolon daha yapabiliyorum. Tam setim oldu. Şimdi kendime kazma yapacağım yeni bir tane. Evet, artık demir kazmam var. Bu demek oluyor ki gidip şu redstone'ları kazabilirim. Mantar buna bayılıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ama muhtemelen bayılıyordur. Ve arkadaşlar video yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı durmadan okuyorum. Tek eğlencem video attıktan sonra yorum okumak. Editör bilir, o yüzden videolar geç geliyor birazcık. Geç çekmeye başlıyorum yorum okuduğum için. Etler pişsin. Sonra tavuk eti pişireceğim. Bu kadar demir yeterli mi acaba? Bir tane kova yapacağım kendime. Sonra şu suyu alacağım. Evet. Şu yarasaları öldürüp dönüşsem mi? Hayır ama nedir de iki kalbim olması benim çok işime yaramaz. Şunları da pişirelim. Sonra şu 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 sonra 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 şu sonra şöyle sonra böyle sonra böyle sonra bam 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 bam. Evet. Artık portalımız hazır. Bir demirim daha var değil mi? Son bir demirim kalmış. Sanki hesaplamışım gibi. Fırınlarımızı da alalım. Her şeyimizi alalım. Çünkü ihtiyacımız olacak. Ve Nether'a gidiyoruz. Lan Gastar. Onu öldürürsem. Onu hayır, sana dönüşmek istemiyorum. Çok büyüksün. Ama bu ne? Piglin falan var. Piglinler bana saldırmasın. Önce bir fortress bulmak istiyorum. Lan şunları öldürebilir miyim acaba? Keşke ok ve yayım olsaydı. Yeterince ipim yok. Ok yapardım kendime. Hiç yakınlarda yokmuş şunlardan ya. Lan iskelet. İskelete dönüşmek istemiyorum. Zaten iskeletim. Tam buradan yukarı çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Böyle çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Devam. Tamam, şimdi bir Nether kalesi istiyorum. O kalem yoksa çankları attırayım. Burası kale değil sanırım. Aa, iskelet olduğum için bana saldırmıyor. Az önce neden canavarların bana saldırmadığını anladım. Çünkü beni arkadaş sanıyorlar. Acaba piglin öldürüp pigline dönüşürsem beni de arkadaş sanarlar mı? Yukarı çıkalım. Evet. Eğer bunları başarıyla tamamlarsam PvP prosu olacağım. Ama neden hiç yaratık yok? Hadi hadi. Lan hayır hayır hayır. Altı delikmiş. Kandırıldım. Dolandırıldık arkadaşlar. Hepsi Berk Muhammed'in oyunları. Ne de daha uzun süre yanıyorduk galiba. Ama altın kazayım. Altınlar işime yarayacak. Daha yeni şeylere dönüşmek istiyorum. Bir dahaki gördüğüm zombi pigmeni direkt öldüreceğim. Hiç yemeğim yok ki çok fazla. Böyle israf ediyorum ama inmenin kolay yolu var mı acaba buradan? Şöyle gidersem. Şöyle gitmeye devam edersem. Lan ay olsun, ölmedik. O da bir şey. Ama neden hiç yaratık yok burada? Aa, altın bloğu mu? Hayır. Yine o çirkin yere geldik. Lan boğayı öldürürsem boğa mı olurum? Ben yaratık... O 20 kap canı var. Ve ben yaratık olduğum için bana saldırıyor. Uzak dur. Hayır. Evet. Bir boğaya dönüştüm. Gerçekten muhteşem mi değil mi bilmiyorum. Bana saldırmak için bekliyorsun demek. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Hayır. Etrafta başka var mı? Gizli bir şekilde bunu öldüreceğim.
Lan şimdi zombi pigmene dönüştüm. Acaba lavda yanar mı? Hayır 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 hayır. Gidin lan, uzak durun benden. Oha, hepsi onlara saldırıyor. Buradan bir şekilde topuklamam lazım. Ay hayır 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 hayır. Hayır hayır, uzak dur benden. Yeter ya, ben ne çektim sizden. Tamam, artık gelmiyorlar. Bunlar her yerde kuvars işime yaramıyor değil mi şu anda? Şu an zaten zombi pigmenim, bana saldırmamanız lazım. Evet, ben sizdenim. Aa, fortress bulduk. Ben sadece... Ah, altın kazalım, işimize yarayacak. Evet evet, bunu yapmak istiyorum. Blaze'i öldürmek istiyorum. Öldüremedim onu. Evet, Blaze'e dönüştüm ve uçabiliyorum. Muhteşem. Bir sürü Blaze Rod kasacağım böyle. Ama bu gerçekten çok güçlü olmadı mı sizce de? Ve Blaze'in gücünü kullanabiliyorum. Hepinizi öldüreceğim. Biraz Blaze Rod kastıktan sonra başka şeylere dönüşeceğim tabii ki de. 3 oldu. Diğerleri de burada. Ve çok hızlı uçuyor. Kreatiften daha da hızlı. Her yere alev topu atabiliyorum. Size de atacağım. Ölün lan. Ya burada hiç sandık falan var mı? Birazcık Fortress'ı araştıralım. Blaze'ler çıkana kadar. Tamam, buradan girdik. Aa, sandık. Eğer bulduk. Bunda muhteşem bir şey yapacağım. Elmas bulduk. Elmastan kendime kılıç yapacağım. Altın külçesi işime yarayacak zaten. Elmastan kazma yapmam daha mantıklı değil mi? Evet, o yüzden elmas kazma yapacağım. Bir sandık daha. Çakmak. Alırım. Var ama olsun. Bedava değil mi? Lan nedir iskeletleri? Siz... Ay vurma bana. Tamam, düş. Çünkü birinizi öldürdükten sonra birinize dönüşeceğim. O yüzden gel. Gel gel buraya, gel buraya gel. Gel çık buraya. Şuraya kazayım gel. Gel buraya. Evet. Diğeri diğerine ihanet etti. Lan Wither oldum. Çok havalı. Simsiyah. Ama Blaze öldürmeye devam edeceğim. Blaze daha güzel. Evet, yine Blaze'e dönüştüm. Lan dur. Hah. Etrafta böyle biraz da altın kazalım. Kaç? 4 tane rodum olmuş. Biraz daha lazım. Alev topu atıyorum. Sana atarsam yok, sana dönüşürüm falan. Koşmadığım için açlığım da hiç gitmiyor. Dolsanız artık. Oha 4 tane çıktı. Beni yakamazsınız ki. Beni vuramazsınız bile. Tam 4'ten çıktı. Bir şey vermediğiniz sürece bir işime yaramıyor 4 tane. Ha, bir tanesi vermiş. Şu da vermiş. O da vermiş. Acaba şu da vermiş miydi? Ben kör olabilirim arkadaşlar. Ama biraz daha çıkıyor. Çok iyi. 7 oldu. Bir tane daha alıp gideceğim. Çünkü biliyorsunuz şanssız olduğum için her zaman parçalanıyor bazen. O biraz daha var. Orada niye 3 tane öyle bekliyor? Bir tane daha çıktı. Belki bundan da çıkar. Son şans. Bundan da çıktı. Baltayla vurunca hep çıkıyor mu acaba? Yoksa bu kez şanslı mıydım? Hadi bunları kazmaya devam edelim. Şimdi bana bir sürü altın lazım. Ki piglinleri doyurabileyim. Oğlum çok hızlı uçuyorum. İşte burada piglin şey bulabilir miyim kalesi? O altınlar. Evet, ben sizin arkadaşınızım. Ben bir blaze'im. Bana saldırmayın. <laughs> Ezikler size. Sadece 14 tane mi? Sadece 14 tane işime yaramaz ki. Sizin hiç kaleniz yok mu etrafta? Tamam, onlara da dönüşebilirim. Ama Blaze olmaktan vazgeçmek istemiyorum. Çok güçlü çünkü. O biraz daha altın.
Çok iyi. Lan o altın bile muydu? Hayır. Aa, bulduk sonunda. Burada hep saldırıyor mu şu anda? Saldırmıyor. Muhteşem ağların obsidian alacağım. Altın bloğu. İp yay yapmamda yardımcı olacak. Altın bloğunu da alacağım tabii ki de. Merhaba piglinler. Bana saldırmayın çünkü ben de canavarım. Daha fazla sandık yok mu burada ya? Daha diplerde ne var acaba? Nereye iniyorum lan ben? Çileye hiçbir şey yok burada. Lavda yanmıyorum. Tabii ki lavda yanmıyorum. Burası bu kadarcık mıydı yani? Bak onlar lavda yanıyormuş. Öğrendim, iyi oldu. Başka yer bakalım. Lan bir tane daha bastion buldum. Ya burada neler? Uf, altın bloklarımı hepsini çalacağım. Evet, hırsız geldi. Alarma için. Of, burası neresi? Ve bir sürü altın blok. Ne? Ne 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 ne? Bir sürü ok. Elmas set ama. Ama elmas set. Atacağım hepsini. Demir bloğu. İp. Vurma lan, zaten yanmıyorum lavda. Hayır, seni öldürmeyeceğim. Uzak dur. Blaze olmak istiyorum. Tamam, bunlarla gerekli olan ender pearl'leri çıkarabiliriz herhalde. Bir sürü altınım oldu. Lan burada sandıklar da var. Bir sürü ok. Benimkinden daha iyi bir kılıç. Pek siz dokunuş balta işime yaramaz. Et. Lan siz domuz değil misiniz? Niye domuz eti yiyorsunuz? Çok saçma. Bakın biraz daha sandık vardır belki. Burası güzel bir yermiş. Burada yok. Burada da yok. Belki de körümdür sadece. Ama gözükmüyor. Aa, burada sandık var. Altın külçesi işim. Tamam, arbaleti de alacağım. Arkadaşlar sanırım başka sandık yok. Ben buradan kaçıyorum. Nereden girmiştik buraya? Bakalım piglin bulursam takas yapacağım. Lan oyunda uçabiliyorum, çok iyi. Bunlar takas yapmıyor sanırım. Bunlar savaşçı gibi duruyor. Burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok arkadaşlar. O yüzden bir tane ezik bulup onunla takas yapacağım. Guest seni öldürmeyeceğim. Ama buldum buldum buldum. Evet. Gelin ezikler, size ezik çukur kazıyorum. Zavallılar, girin buraya. Bak bu çukura. Altın atacağım şimdi oraya. Bakın altın, gir atla. Gir çukura. Bakın altın. Sana biraz daha verelim. Gel, altın var. Burada bir tane daha var. Gir çukura. Aa, seni nasıl kandırdım ama. Sen de gir çukura. Paranın köpeği olmuşsunuz hepiniz. Girin içeri. Lan girsene! Bak attım buraya. Gir. Hayır. Bak attım. Bak burada. Evet. Aa, Ender Pearl verdi. Çok iyi. Hepsini buraya atıyorum. Bunları dönüştürüyorum. Sonra hepsini de buraya atıyorum. Hadi bana bir şeyler verin. Obsidian vardı orada. Onları alırım. Obsidian alırım. Ender Pearl lazım bana. Acaba etrafta başka bunlardan var mı? Arkadaşlar bunlar verene kadar ben bekleyeyim geleyim. Abi oha, bir sürü verdi bekleyene kadar. Tam arkadaşlar çok beklemeyeceğiz sanırım. Çünkü Dream'in ayarlarıyla oynuyorum sanırım. Direkt veriyor. Ha, ok da veriyorlar bir sürü. Ok yapmama da gerek kalmayacak. Vermeyi bıraktılar. O biraz daha verdi. Az kaldı, az kaldı. Biraz daha verdi. Az kaldı arkadaşlar. Evet, biraz daha Ender Pearl verdi. Bu kadar aslında yeterli. Bir tane daha alıp gideceğim. Evet. 18 tane Ender incimiz oldu. Hadi buradan gidelim artık. Artık burada olmama gerek bile yok. İstemiyorum.
Bir sürü de obsidiyenim var. İstediğim şekilde portal yapabilirim. Aslında o şeye ihtiyacım bile yoktu fazlasına. Lan nerede doğduk? Okyanusun ortasında. Peki suya düşersem? Lan evet, canım gidiyor çünkü ben bir blaze'im. Ah, ne oluyor? Kendime öncelikle yay yapacağım ama odunlarım denizin dibinde, benim için en tehlikeli yer. O kadar kolay ölmüyorum. Neymiş bu derin istemiyorum. Bir tane yay yaptım kendime. Belki bir tane daha yapmam gerekebilir. Ondan sonra bakın özel oklarım da var. Ondan sonra bunları dönüştürüyorum. Sonra bunu, sonra da bunları ve artık gidebilirim. Nerede? Orada, o tarafta ve bunu uçarak yapacağım. Hah, yemeğimizi de yiyelim. Hadi gidelim arkadaşlar. Bu tarafa doğru sadece uçacağım ve çok hızlı bir şekilde uçuyorum. O denize bakın, çok güzel. Hayatımda ilk defa deniz görüyorum arkadaşlar. Aa, bu ne? Ay çiçekleri. Hayatımda ilk defa ay çiçekleri görüyorum. Oğlum bir an kandırılıp inek öldürecektim. Et lazım olur falan diye ama Blaze'im giderdi. İneğe dönüşürdüm. Öyle bir hata yapmadım. Orada kule var. Yeni bir göz atsam mı acaba? 3, 2, 1. Yine o taraf biraz uzak sanırım. Lan kırıldı. Ben demiştim çok şanssızım da sadece 2 tane attım. Ve şansıma genellikle sondaki portal hep boş oluyor. Hani üzerinde gözler oluyor ya normalde. Onlar genellikle boş oluyor benim şansıma. Bazı konularda çok şanslı, bazı konularda çok şanssızım. Size sahip olduğum çok şanslıyım. Teşekkürler arkadaşlar. Lan bu ne? Bir şey buldum. Suyun içinde portal mı olur be? Burada sandık mı var? Yemeklerim boşa gidiyor şu an ama. Sandık mı var? Yok. Var var var. Lan hayır, aşağı çekilelim. Hayır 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 hayır. Ölüyordum. Sandıkta büyük ihtimalle hiçbir şey yok ama bakacağım. Belki yemek vardır. Dolsana can. Lan yemeklerim boşa gidiyor. Neyse 4 tane domuz etim varmış. İn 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 in. Bak ne altın avuç, altın elma. Ben kaçar. Ben kaçar. Yemeklerimi verip bunu buldum. Dur, biz ne tarafa gidiyorduk? O taraf tam doğru. Kırıldı. Kırılmadı, tamam. Hadi devam edelim. Bakın Blaze'im ve ateş topu atabiliyorum. Ölmediler, tamam. Yemeklerim bitti diye alacak mıyım? Hayır, altın havuçum var. Havuçum. Şimdi ne tarafta? Hala mı o tarafta? Lan sonunda karlı yerlere geldik. Bayağıdır yol gidiyorum ama uçmasaydım imkansız olurdu herhalde bu kadar yolu gelmek. Ama uçtuğum için Allah'tan hala gidiyoruz. Bakalım ne tarafta? Nerede? O tarafta. Geçtim mi? Acaba ne kadar geçtim ya? Bayağıdır atmıyorum. Nerede? Nerede lan? Bir daha atalım. Ha orada. Kırıldı. Bunun altında. Tam Creeper'a dönüşmek isterdim ama. Büyük ihtimal patlama yapabiliyoruzdur. Evet geldik, sonunda geldik. Of, o portal acaba bulmam ne kadar zor olacak. Direkt burada olsun. Başka bir lavmış. Al sandık. Ekmek. Hayır artık öyle şeyler yemiyorum. Artık altın yiyorum. Buralar değil. Onu öğrendik. Buralar mı? Sandık. Hayır onu da. Aa buldum lan. Hayatımda ilk... Hayır onları da öldürmeyeceğim. Bakın hepsi boş şansıma. Onları öldürmeyeceğim. Eğer onları öldürürsem iki kalbim kalır ve uçamam. Selam ejderha, beni özlemiş olmalısın. Oyun şu an ne kadar kolay olacak. İzleyin. Acele ettiğimden sonuna kadar çekmiyorum, o yüzden vuramıyorum.
Gerçekten muhteşem oynuyorum. Uçabildiğim için değil. Sadece ben çok iyiyim. Baksanıza 10 saniyede hepsini yok ettim. Tamam. Onların yanından geçerken. Tamam, bitti. Şimdi sen öldün. Biliyorsun değil mi? Seni uçarak öldüreceğim. Sonra sana dönüşeceğim hatta. Evet arkadaşlar, biz buna dönüşebiliyoruz. Kılıçla vuracağım. Tam çalışmıyormuş bu. Onu da vuramıyorum. Ama çok kolay. Tabi bu aslında biraz riskli bir moddu. Yanlışlıkla bir şey öldürseydim iki kalpli falan, End'e silverfish olarak gelebilirdim. Aslında o kadar kolay değil. Ben onu bu şekilde kullandım. Ne oldu? Sevdin mi okları? Evet, seni öldürüp Exatlon'a gideceğim. Exatlon'a nasıl hazırlandım arkadaşlar? Bu videoyu izleyebilirsiniz. Hadi ölsen artık. Hadi az canı kaldı. Aşağı kaçıyor. Kaçamayacaksın. Ejderhalar aslında kertenkelelerden geliyor arkadaşlar, biliyor muydunuz? Matematik dersinde öğrenmiştim. Şaka yaptım, hepsini uyuyordum. Siz uyumayın. Lan vuramıyorum ki bu salağa. Şu dursun da ölmeyeceğim zaten ama olsun. Hayır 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 hayır. Ölüyordum az kalsın. Tamam, şunu yiyelim artık, ölümsüzüm. Öl lan. <laughs> Neyse. Ejderha sıkışmış arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Evet, bir vuruş. Lan ejderhaya dönüştüm. Bir saniye. Evet, ejderhaya dönüştüm. Özel gücünü kullanabiliyorum. Bakın özel gücü şey atıyor. Nefesini. Enderman'leri öldürüyor mu bu acaba? Bu şekilde normal dünya dersem ne olur? Bakın yumurtam var burada. Benim çocuğum. Ben buraya giremiyorum bile. O kadar büyüğüm ki. Enderman'ı öldürebilir miyim? Eğer Enderman'ı öldürüp ona dönüşebilirsem. Şu bloklar bile beni engelliyor. Bana yaklaşamıyorlar ki. Okula Enderman'ı öldürebilir miyim acaba? Lan kendi kendime vuruyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Ejderha olmak çok kötü. Şöyle şuradan kenardan falan vurabilir miyim? Yine vuramıyorum. Arkadaşlar ejderha olarak kaldım ve başka hiçbir şey yapamıyorum. Neyse arkadaşlar, videomu da beğendiyseniz teşekkür ederim, beğenmişsinizdir. Daha fazla video beğenmişsiniz istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana Instagram adresimden de yazabilirsiniz. Şu an ekranda çıkmıştır. Videoya like atmayı unutmayın çünkü 1 TL kazanıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.